Saatte yeniden oynuyoruz ve yanında Çınar'la Süleyman var.
Bu arada Çınar. Çınar.
Efendim kanka.
Sen şu şarkıyı biliyor musun? Come in on, come in me.
Come in away, come in
Sus sus.
Az önce o şarkıyı attım.
away, come in away.
O şarkıyı aldım.
Ona verilir ya, ona bir şey demiyorum. Ne kadar verdin?
beş yüz V papel.
Oha!
elli V papelim kaldı.
Keşke söylemeseydin.
Kanka şarkıya da beş yüz verilmez ya.
Yorumlarda sanırım.
Çok güzel ya.
yüz falan tamam da beş yüz fazla.
Ben Lil Nas X fanatiği gibi bir şeyim. Çok güzel şarkılar yapıyor adam. Rapçi. Zaten o Rocket League'de de onun şarkısı var. Come in on, come in.
Come in one, come in away,
As-
Susun be. Telif
come
Ama çok küf
yiyeceğiz.
in one, come on the way.
biraz küfürlü şarkı. Biraz küfürlü şarkı. Fucking flying falan diyor. Fucking diyor.
Tamam, videoda bunu söylemesen olmayacaktın.
<laughs>
Ya telif yiyeceğiz zaten.
Şu anda iki yüz adamın hayatını bitirdim.
Çınar.
O nasıl bir giriş o?
Kahkaha. <laughs>
Hakem var, hakem var, hakem. Hakemi dövüyorum lan. Bana ne hakemden? Hakem.
Şimdi şarkıyı açacağım. Hadi girsin hemen şarkıyla şey yapacağım.
Come in one, come in we, come in. Şimdi telif çıkıyor, telif yiyoruz değil mi?
Aslında yiyebiliriz Lil Nas X.
Ama şarkı söylersek telif yemiyoruz. Şarkı söylersek telif yemiyoruz. Şarkıyı açarsak yiyoruz. Bir şarkı telifliyse.
Şimdi heh, buldum. Bana bakın. Yapıyorum. Ya tam başlıyordu ya.
Kanka nereye atlıyoruz? Mutlu Mahalle'yi mi? Mutlu Mahalle'yi mi?
Ee, eğik evde atlayalım bence. Daha yakın.
Ne?
İlk çok dolu ya.
Nereye atlayalım? Ek evler mi şey mi?
Mutlu Mahalle, Mutlu Mahalle, Mutlu Mahalle.
Öf, tamam. Boş verin ya ama hala.
Heykeller çok dolu oluyor. İndiğimiz gibi üçümüz de ölmeyelim.
Aynen.
Hoppa. İşte direkt ortada üç tane sandığın yan yana olduğu yere iniyorum.
Oo, çok doluymuş lan. Ya çok özür diliyorum sizi buraya getirdiğim için.
Aranızda yeni sezonun Battle Pass'ini alacak var mı?
Yok.
Ben
Ben belki ben de ben de alacağım galiba.
Ben alacağım. Bence alma oğlum.
oğlum Battle Pass alınmaz mı?
Ben çok güzel şeyler aldım.
Al.
Benim çok güzel silahım var. Adam gelirse öldürürüm.
Bende zaten üyelik var. Oo bir şey diyeceğim. Benim burada adam var. Yardım et. Madem çok güzel silahım var.
Av, av tüfeğiyle geliyorum. Av tüfeği.
Adam videoda reklam bile yaptı be.
Come on.
Nasıl yani?
Aa, adam gördüm adam.
Dedi ya üyelikle geliyor.
Ha, aynen Battle Pass reklamı yaptım değil mi? Ücretli tanıtım içermemektedir, haberiniz olsun. Battle Pass alın ama.
Hayır o hayır tayfa alın.
Attı adam benim.
Bende de iyi, iyi silahlar vardı ya az çok.
Ah ah ah.
Kanka onlar seni de indirir bu arada, bir şey diyeyim mi?
Dur dayanırsak.
Ben de kalkan varmış ne işim?
Dedim ben.
Allah.
Ben de ölüyorum.
Karaya basılı tut, karaya basılı tut daha hızlı öl.
Living in the dark boy.
Hadi bakalım, her şey sana bağlı Emir.
Sen saklan saklan direkt saklan.
Dur oğlum.
Aynen ben beş saniyeye doyuyorum. Bekle biraz. Sık dişini. Dişini sık dur.
Dişini dişini ağzını değil. <laughs>
Kafama sıkacaklar bir şey değil mi indim gibi. Oha lan bunlar üç kişilik takılmış. Üç, üçü de birleşse benim ağzım.
Benim de beş. Bak buradan boş barakaya inebilir miyiz? Yok. Nereye ineceğim?
Aa, tamam.
Öldüm.
Önüme kalkan açıp kaçıyorum.
Ben şurayı.
Direkt öl kanka, direkt öl.
Ben şurayı iniyorum.
Direkt öldüm.
Kanka orada çok fena adamlar var ya. Bizi indirirler.
Yo bak burada sıfır adam var.
Tamam o zaman ben de geliyorum.
Ve çok fazla sandık var. Güzel şeyler var.
Uy çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mis gibi silah.
No. Efsane bir silah hiç bulamadım.
Kalka. Emir değilsin, emir değilsin. Kalkanınızı fullleyeceğim.
Tamam. He o videondan mı bu?
E, adam var.
Yine mi?
Evet, düşündüğün şeyden buldum. Benim önümde adam var. Ve çok tehlikeli şu anda.
Geldim.
Tamam o zaman yardım et.
Nerede?
Ben...
Bak, bak sıkıyordum adama bak. Kaçtı. Olsun, kaçması iyi bir şey. Şş. Benim burada bak. Benim burada. Benim burada üç kişiler.
Ses geliyor.
Oğlum sesi bırak, üç kişi bana dalıyor şu anda. Emir kaç kanka ya.
Geliyor.
Dur da kafana. Kanka gelme sakın. İkimiz de öldük.
Tamam burada çok güzel şeyler var.
Kanka biz direkt alanın içine uçalım Emir. Alanın içine doğru uçalım kanatlarla.
Olur.
Hadi doğmanızı bekliyorum sonra.
Tamam ben beş saniyeye doğdum. Doğdum. Şimdi. Alana kaç, alana kaç. Ben alana kaçacağım. Ama havadayken beni, bana sıkıyorlar gibi geliyor.
Çınar sen planı aldın mı?
Ne planörü?
Var ya Cadılar Bayramı.
Ha aldım aldım. Bugün aldım.
E ben de aldım. Ben de önceden vardı.
Bende de vardı.
Ya yine adam sesi geliyor.
Kanka gel bizle kaçalım.
Bir şey diyeceğim. Bu karakterde yeniden havası var. Nedense.
Evet ha, bana da öyle geldi.
Tam oturuyor yani.
Paralel Adamlar gelsin şimdi günlerini görürler. Bende çok güzel silah var.
Kanka dört v bir atmayı falan mı düşünüyorsun? Adamlar üç dört kişi.
Yo hayır. Onu düşündüğümü kim söyledi? Sa-
üç kişi bize bir girdiler zaten.
Hani boss kadın vardı ya, zombi boss kadın.
Kanka gel ben bu ben şunu alıp kaçıyorum.
Onun kullandığı silahın yeşilini buldum.
Çok güzel.
Ah.
Bana silah lazım ya.
Ganimet bölmeyi
Bana silah lazım. Bende sadece bir tane silah var ve o da sıradan.
Okay, friends.
Oyun ücretsiz verdiği silah. İndiğin anda.
Bu arada yeniden de e, nadir sandık hiç buldunuz mu siz?
ben buldum.
Bulduk ya oğlum biz sana az önce.
Ben de buldum.
Az önce bulduk buldum dediği.
Az önce işte. Lan dibimde adamlar varmış.
Bir önceki maç.
Neden ben emoji bastım?
E yardım edelim mi diyeceğim de çok uzaktayız yani.
Abi burada galiba.
İstesek de edelim.
Burada ben
Adam var.
Kanka yanıma adam indi.
burada
Aynen işte yanıma indi dedim ya o.
Silah kötüdür onun.
Silah yok ki onun. Sıradan onun silahı.
Var. Beleş. Va- Verilen var ya.
Sıradan ama.
nadir sandık. Şu ucuda nadir sandık vardı, onu alacağım.
Güzel.
Gördüm.
Çok iyi.
Dur sana kalkan atayım.
Dibime adam iniyor.
Çınar. Kalkan.
Aa, teşekkürler. Böyle kafamı, kafamı mermi sıyırdı böyle. Kafamın ucundan geçti.
Ya öl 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 öl. Ya ben ölüyorum. Bir kişiyi öldürdüm ama kendim öldüm.
Kanka tamam in- direkt direkt kareye basılı tut öl.
Tamam ben öldüm. Ben bir kişiyi öldürdüm.
Ki daha hızlı canlan. Adam var, adam var.
Adam öldürsek onun canlanma şeyi çabuk oluyor.
Adam benim önümde. Gördüm adamı. Gördüm adamı. Çatıda falan kaçıyor.
Bu arada bir yerde taç var. Şurada taç var.
Lan iki kişiler, iki kişiler. Ya bunlar nasıl iki kişi oluyor her zaman?
Hadi on saniye dayan.
Kanka bende, bende şey var. Bende ip mip gibi bir şey var. Onu al ve kaç.
O, beş saniye dayan.
Aynen o. Ya hayır.
Ya tam doğacaktım. Hadi hemen hazır verin, hazır.
Hazır verin diyorsun. Ya yok be. Zaten sekiz dakika olmuş. Hadi bir maç daha gireriz. Verin.
Ha.
Herkes hazır hadi. Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Aslında
Maçtan sonra şey normal maç girelim çünkü sezon bitiyor oğlum. Yani bundan son
Biz bayağı bir girdik mi sen yokken o yüzden.
ben Doktor Doom'u özleyeceğim.
O yüzden. Evet ya. Ben o yüzden yeniden girdim. Kanka biz bayağı bir sıfır inşa oynadık.
o bayağı oynayalım çünkü bugün son gün yani.
Lan bu adamlar dört kişi oynuyor.
Evet evet son gün. E yani biz de üç kişiyiz.
Ya adil değil ama bu.
Hayır adil.
Şey gelmedi ya.
Kanka
Nasıl?
Ahmet.
dört kişi girdi. Bak üç kişi seçer, üç kişi girersen karşına dört kişilik rakip çıkabiliyor. Ama iki kişi girersen karşına üç kişilik rakip çıkmıyor.
Bu arada av tüfeği bulun. Av tüfeği çok iyi keskin nişancı.
Farkındayım.
Ben onu buldum, öyle yakın gösteriyor ki.
Hadi bakalım. Emir kanka biz bu sezon bu sezona döneceğiz değil mi? Şu anda oynadığımız sezona.
Nasıl?
Biz şu an oynadığımız harita benzeri bir haritada olacağız değil mi? Bu Chapter iki değil mi?
Hayır kanka, Chapter bir diyebiliyorum bu.
Ha. Ama Chapter bir oyunu muydu?
Kanka Chapter iki daha değişik ya. Kanka şöyle bir şey var. Bir sezon bir hafta sürecek. Üç sezon olacak. Biri bir hafta, biri iki hafta, biri üç hafta.
Biliyorum biliyorum.
Ay biri bir ve
Kanka şey olacak biliyorum. Bir hafta bir hafta olacak. Bir de bu zaten bu sezon bir ay olacak için. Bu sezon olurken ana ekip de arkada yeni sezonlara çalışacak. Hani şu anda bu sezonun her şeyi açıklanıyor, her şey yapıldı. Sadece zamanı gelince açıklanacak.
Call me by your name. Aa, ya emoji yaptım ya. Nereye? Nereye?
Mini ganimet gölü.
Mini ganimet. Şurada atlıyoruz. Benim işaretlediğim yerde atlıyoruz.
Niye?
Ay daha hızlı geç. Ben atladım şimdi. İyi ki neresi?
Kanka harita zaten azıcık. Direkt inişe geç. İki saniyeye oradasın. Bak kanka benim taktik daha iyiymiş. Direkt yanında indim ben ve indim şu an.
Aa, ben
Neredeyse. Bak indim.
ben indim.
Biz indik. E yani.
ya ben
Demek ki bizim taktik daha iyiymiş kanka.
tamam ben şimdi şok dalgası bombası iniyorum. Hoppala.
Kanka o büyük tüp var ya. Emir Emir o büyük tüp var ya.
Hah,
Süleyman gelsin kullan onu.
tamam.
O büyük tüp kalkanı fulluyor.
Geleceğim şimdi.
Biliyorum şey.
Kazık tüfeği.
Yere yere kalkan.
Ha kazık tüfeği eski silah değil mi? Eskiden vardı şimdi geri getirdiler.
Evet.
Bilmiyorum hep şimdi arkadaşlar oynuyoruz şimdi.
Hem po- portatif sığınak.
Son gün bugün sezon ben.
Portatif sığınak da yeni geldi. Uuu.
Emir, Emir diyorum Süleyman gelsene kanka.
Tam keskin nişancının enderini buldum. Yani yeşilini buldum. Taarruz.
Benim o şey nerede ya? Kalkan tüpü nerede?
Çınar bu ne? Bu ne Çınar?
O güzel sen kanka. Kalkan tüpü sende mi kalkan tüpü?
Evet.
Aynen o. Süleyman gelsin basalım da Süleyman kanka bir tık hızlı mı olsun?
Tamam geldim.
Gel direkt basalım kalkan da full olsun bari.
Hoppa.
Neyle fırladı lan?
Fırlatma eksi, fırlatma olması var ya.
Hoppa.
Uçuyor. Gelin basayım üst kata çıkın.
Neredesin? Burada tamam bas. Neredesiniz? Gel Süleyman bas.
Oh oh. Dur ben şarkımı göstereyim o sırada.
Bakın.
Ses yok. Ses yok. Ses yok.
Bekleyin. Var.
Tın tikim tikim tim tikim tim.
Mikrofon seç.
Telif yiyeceğiz. Mükemmel.
<laughs>
Telif yiyeceğiz.
Ne?
Mükemmel.
Ya tamam tamam.
Mikrofon seçmen lazım.
Telif, telif, telif. Telif yiyeceğiz. Telif.
Kim niye bize telif atsın?
Oo tamam tamam.
Telif yiyeceğiz.
Da daha gidelim.
Telif. Telif yiyeceğiz. Telif.
Kanka biz önemsiziz.
Telif yiyeceğiz. <laughs>
Kanka önemsiziz. Dört kişiden oluşan yani üç.
Evet bu arada aynen aynen dur dur bak. Bak önemsiz olmanın iyi yanları evet. Dur unutmuşum. Kim bize niye telif attı?
Çınar, Emir nereye gidelim? Ha?
Bu ne?
Burada kalalım oğlum.
Al tüfeği al kanka, sen seviyordun.
Yo ben istemiyorum. Ne tüfeği?
Al.
Al.
Ne? Kim aldı? Kim aldı?
Al. Ben ben boş yere attım sandım. İsteyen alsın.
Av tüfeği çok iyi.
Aldım işte. Güzel.
Kralım.
Kazma sesini savaş sesi sandım ya.
Aa nadir sandık, nadir sandık gördüm.
Hoppa.
Oğlum sen ne gibi bir ne ya? Sağına bakıyorsun nane sandık, soluna bakıyorsun nane sandık.
Aa buldum, çok güzel şey çıktı.
Çalarız.
Bana salsaydın be.
Ya ben alıyordum ya. Ben alıyordum. <laughs>
Çok iyisin helal. Al. Cüneyt.
Ya ben alayım. Ya ben çaldım benden.
Kayma makineyi boşa mı getirdi? Bir şey çalmak için getirdi. Bunu izleyenlere bilgi olsun.
<laughs> Ha, çok iyisin ya.
Ee...
Gel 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 loot var loot var gelin.
Destansıymış ha bir de.
Hoppa!
Uzaktan sıkıp al, açın direkt.
Aa, adam var. Geri dön,
Ne geliyor
Açtım
geri dön.
abi?
ben.
Geri bas.
Nerede adam? Adamın olacağını zaten biliyoruz oğlum.
Alırız.
O, o riski alarak buraya giriyoruz kanka zaten.
Porteli biri alsın bence.
Adam olmasa niye burada loot? Adamı buldum. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm.
Ha, ben de gördüm.
Destansı silah diye vuruyor.
Duramıyorum ama silah öyle bir sekiyor ki.
O adamı ben...
Gelin onun yanına gidelim. Gelin gelin onun yanına gidelim.
Ayak sesi var.
Adamın sesini duyuyorum.
Adam yakınlaşıyor. Lan bu ilk ses mi bot mu?
Çatıda çatıda gördüm.
Bu ilk ses mi mu bu? Allah belanı.
Oha!
Ebeni.
Ben direkt kaçtım kanka.
Hayır ölemem. Hayır hayır hayır.
Mükemmel eğim yetenek. Lan adam adam bana çok fena geçirdi.
Çınar. Allah.
Oğlum ben öldüm oha ya. Kaç kanka kaç.
Of ne güzel silah bulmuştum ya.
Ben de. Çok güzel envanterim vardı. Gitti üzerim hemen. Kaç kaç. Ha, yok be orasıymış orasıymış. Tak.
Çınar sen event oynayacak mı?
Oynayamayacağım ya.
Ya. Kanka bir şeyler yapalım.
Keşke oynayabilsem ama.
Kanka kırk yılda bir oğlum Fortnite'ın event yapacağı tutmuş. Oyna bence.
Sınav haftası ya.
Ya bir...
Burada silah var, gelin alın. Paralel tüfek diye bir şeyler var.
Kanka bir ara gece ikiye kadar oynamıştık ya. Boş ver, oynarsın bir günden ne olacak?
Hatırlıyorum bu arada gece iki kadar oynadım.
Bende keskin nişancı tüfeği var. Elimdekine bakın.
Lan çaldı her şeyi ya.
<laughs> Hadi, hadi bıraktım sana bir tane, hadi al.
İnsaflı çıktı bir de.
Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin.
Bende can eşyası var.
Çınar, senin izleyiciye bir şey demek istiyorum.
De.
Şurada adam iniyor.
Videoda olmasa her şeyi çalardın. Biliyorsun değil mi?
Farkındayım. Her şeyi alırdım. Ciddi ciddi her şeyi alırdım.
Evet.
<laughs>
Vermezdi hiçbir şey de.
Lan ne oluyor?
Diyu. Hava yastığı açtım.
Wii, yuppi.
Şurada çok güzel savaş gördüm. Şurada çok güzel savaş gördüm.
Aa, ben keskin nişancıyla vuracağım.
Piu. Havada vurayım adamları, vuramadım. Bütün zıplamaları boşa harcadım ha bu arada.
Ben uzaktan keskin nişancıyla vuracağım.
Ben savaşa git. Ben savaşın direkt dibine girdim. İntikam alacağım. Bunlar beni öldüren adamlar.
Evet.
Bizi öldüren mi? Şimdi yaktım çıralı.
Evet evet. Oğlum. Hayır.
Ya dalarsan öyle
Eee
Kendim beni bir daha canlandır beni, canlandır beni Emir.
olur.
Ya da canlandırma, kaç. Adamsın diyecekken ölmem peki.
Ya oğlum ya şansıma. Ya canlandırmıştım ama oyun bug'a girdi.
Kanka sniper'la indirebilirsin onları.
İn-
Yedi mermisi kalmış.
O sniper'ın mermisi yok, kaç.
Bas fondimi.
Buraya gideyim mi? Gideyim mi?
Gitme. Kal orada.
Sen bilsin de bir doğalım biz önce. Tamam şimdi git.
Ben de geldim.
Bir evin çatısına ineceğim direkt. Çatıda. Adam sesi duydum ama yerini bilmiyorum.
Ha, ben de duydum.
Adam var, üç taneler. Ve bana sıkıyorlar.
Ben geri kaçar. Ben yukarı kaçıyorum.
Pat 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 pat.
Biri yanıma geldi. otuz üç canım var. Mükemmel.
Ölüyorsun. Değil mi?
Hem de hem de çok fena.
Ya abi bu ne bir şey? Ha sen de buradasın değil mi?
O, bak oyunun sonlarına kalınca öldüğün anda doğduğunda yeniden ölüyorsun. Şu adamlar çok iyi loot yapmış oluyor.
Buraya geliyorlar.
Siz ölmeyin de.
Üst kata çıkıyorum.
Ben geleyim mi? Sendeki o değişik bomba neye yarıyor? Sağ sağ.
Çalılık yapıyorum.
Süleyman sendeki evet o bomba. At.
Hop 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 hop. Hop.
Adamı sıkıştırdın çok iyi.
O neyle de. Şunu alırız. Şuraya gireriz. Kim ölü kim yaşıyor?
Ben, ben çatınızdayım sizin. Sizin evin çatısındayım ben.
La altta adam var.
Farkındayım. Buraya inmemeliydim yani değil mi?
Allah Allah. Şunun altı.
Nerede adam? Adam nerede? Adam nerede?
Az kalsın düşüyorum. Allah.
Öldüm. Öldünüz mü?
Ben ö- ölecektim. Beni canlan canlandırın.
Tamam canlandırın.
Az kalsın karaya basılı tutacaktım.
Canlandırdık. Bu çok iyi. Lan çok iyi. Ama yeniden canlandırma bitti bu arada. Bitti artık.
Ne bitti mi?
Evet artık yeniden canlandıramıyoruz. Ona göre oynayın yani.
Ben üst katta takılıyorum. Aşağı inmeyeceğim çünkü bana
Üst katta adım sesi var.
Üst katta adam mı var ki?
Üst katta değil alt katta. Alt katta alt katta alt katta. Yanlış duymuşum. Alt katta adam var yürüyor. Sesini duyuyorum.
Hop hop.
Alt katlarda bir yerde.
Bir dakika var.
Kaç kişi kalmış?
Bir dakika içinde herkes ölebilir.
yirmi üç kişi kalmış daha.
Oo oğlum bir önceki maç dokuza kalmıştık, hadi yine kalalım.
Yok be kanka, imkanı yok. Kanka bizim daha bir ikilimiz var lan.
Zor değil şu anki.
Lan.
Benim sıfır.
Ya boşuna yapmayın. Ben şuradaki loot'a gidiyorum.
Vursunlar bir kanka.
Kimse bizi vuramaz ki burada.
Tamam.
İmkanı yok.
Hayır, ay, adam adı, adım sesi duyuyorum. Vurur yani. <laughs>
Yok be. Düşünsene aşağı ayağım kayıp aşağı düşüyormuşum.
Ay çok komik olur ha bu arada.
Atlayayım aşağı. <laughs>
Adım sesi var, adım sesi var, adım sesi var.
Aa, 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 aa!
Kim ölüyor? Kim ölüyor?
Ağzını burnunu dağıttılar değil mi seni şimdi?
Evet, ağzımı
Bas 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 aşağı
Kaç kişiler
burnum.
bas.
Süleyman?
Hop.
O kadar çok kişi yok.
Tamam o zaman ben pompalı alayım, ne olur ne olmaz.
Kaç kat burası?
Üç kişi varlar.
Eyvah.
Aa, hayır. Dikkatli.
Ölen temelli ölür.
Alana girmemiz lazım. Alana girmemiz lazım. Biz dışındayız alanın bayağı. Adam var ve beni öldürecek bir şey değil mi?
Oğlum yeniden araba getirselerdi ya. Keşke.
Araba birinci chapter'da yok ya. Burada da yok o yüzden.
Vantuz atar ne?
Birinci chapter'ın direkt aynı. Hop vuruldum.
Şey. İple fırlamak sağlıyor.
Vurulmamışım. Vurulmamışım. Bir dayak, bir dayak yiyorum gibi bir durum var.
Yıldırım pompalı tüfek diye bir şey buldum.
Bir dayak yiyorum gibi bir durum var. Beyler biz çok ayrıldık ve büyük ihtimalle ayrıldığımız için öleceğiz. Çünkü üç kişi bana aynı anda sallıyor.
Anne. Üçümüz oynuyoruz. Hı hı.
Yardım.
E, takipçimiz ben Çınar.
Oo, girdi ki. Çınar aşağıda adam var.
Yardım. Oğlum yardım, ölüyorum.
Geliyor.
Konuşmanın sırası mı, kafama sıkacak adamlar.
Geldim.
Helalsin be. Adam
Bir dakika.
Allah ben öldüm.
gibi adam. Geldim yardıma. Dur yardıma geldim, yardıma geldim. İyi misin?
Anne.
Öldüm.
Heh.
Allah bela. Beyler beni canlandırabilir misiniz?
A F K adam buldum. Acımam A F K'ya.
Senin ben yapacağım.
Ne kadar da güzel. Yeniden doğma da yok. Ben ölüyorum.
Ya dur kurtarmaya geleceğim, sen dayan orada. Diğer adam nerede?
Dayan lan.
Kurtaramazsın ki.
Çınar geberdi.
Hayır. Vantuz atarım var. Vantuz.
Vantuz atar değil. One
Burada da beş kişi var. beş.
Ay.
Ölüyorum artık. Bence bırak git.
Ne?
Bırak kaç bence. Öleceksin yoksa.
Bir dakika.
Öleceksin.
Headshot yeme. Headshot yer, yemez inşallah.
Hem de çok fena.
Dur.
Dedim ben, dedim ben, dedim ben. Hislerim kuvvetlidir.
Master for kullan. Çınar öl ölmezsin değil mi?
Ah! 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 Ah!
Bir tane mermisi var.
Ölüyorum.
Mükemmel bir sniper buldum ama bir tane mermisi var.
O, onun da bende var, kırk iki mermisi var.
Hayır. Öleceğim bir şey diyeyim mi? Son mermimi de harcıyorum. Oy çok iyi vurdu.
İyi vurdun.
Oğlum benim can basmam lazım ya. doksanlarda bir şey vurdum da adama.
Bende can var.
Dur beni seni kurtaracağım, seni kurtaracağım.
Ya adam.
Hop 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 hop.
Seni kurtaracağım. Bana ne oğlum? Ölürsek ölür. Hayır.
<laughs>
Sniper al. Şeyi sniper.
Hayır. Stres.
Oha ya.
Çok strese girdim, çok strese girdim, çok strese girdim. Ama mükemmel oynadım.
Lobiye de video bırak.
Ayşe ne yapıyor anne?
Lobiye dönün kanka, bitirelim videoyu. yirmi üç dakika olmuş.
Ne yapıyor anne? Hı. Çınar lobiye mi dönelim?
Dönün dönün. Video yirmi üç dakika olmuş.
Evet. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.